Türk devletlerinin temel yıkılış sebebidir. Selçuklu'nun da Osmanlı'nın da tümünün de devleti yiğitlerle, cengaverlerle, fedailerle, Türkmenlerle kurarlar. Sonra birdenbire saray yönetimi Persli'nin, Romalı'nın tarafından yönetilir. Onlarla başlarlar yönetmeye. Sonunda cartayı çekerler. Angarya'yı devleti kuran, kanını canını veren, terleyen, sıkıntı çekenlerle kurar. Ama nimetleri bunların düşmanlarına dağıtır. Niye? Onları memnun edecekmiş. Ulan köpeği kemikle doyurabilirsin de, lan iblisi neyle doyuracaksın oğlum, ne kadar? Ulan bir alçağı, bir namussuzu ne kadar doyurursan onu dost ve vatansever yapabilirsin ki? Salak!